Selamun aleyküm hocam. Aleyküm selam. Hocam bir aile reisine, babanın ya da kocanın, ailedeki bireylere dinin emirlerini uygulama konusunda Rabbimiz görev vermiştir. Namaz kılmayan aile bireyini uyarma ve kılmasını sağlamak için bazı şeyler yapmasını istemektedir. Rabbimiz aile reisinden istemektedir. Hocam aile reisi ailedeki sohbetlere çağırma ve vakıf işlerinde görev almayı sağlama konusunda da zorlama yetkisine sahip midir? Aile reisi hangi konularda diye diğerlerini ne dini vecibeleri yaptırma yükümlülüğüne sahiptir demiş kardeşimiz. Aziz kardeşim, aile reisi "Ku enfusekum ve ehlikum nara" ayetinin muhatabıdır. Kendinizi ve ailenizi, ehlinizi ateşten koruyun ayetiyle, emriyle muhataptır. Fakat bu emrin, bu hitabın sınırı nedir? Bakmakla yükümlü olduğunuz insanlar akıl ve baliğ oluncaya kadar onların ibadete alıştırılması, ahlakla donanması ve haramlardan kaçınması sizin mükellefiyetiniz altındadır. Sizin gözünüz takip ufkunuza giren hususlarda. Çocuğun arkasına hafiye takmak mecburiyetinde değilsiniz. Fakat onu gözlemlemek ve gözünüzü üzerinden ayırmamak durumundasınız. Bu sizin vazifeniz çünkü ebeveynsiniz. Baba ve annenin görevi budur. Evladı terbiye baba ve annenin evladına vereceği en büyük mirastır. Bu anlamda onun namaza alıştırılması, namaz bir alışkanlıktır aynı zamanda, onu unutmayın. Yani bu alışkanlığı zamanında kazandırmadığınızda namaza iman ediyor ama kılamıyor. Beli gitmiyor, dizi gitmiyor. Çünkü alışkanlık kazanmamış. Onun için bazı ibadetler alışkanlıktır, onu unutmayalım. Namaz özellikle. Ha, namazı bir alışkanlık olarak kılmak ayrı bir şey, namaza alıştırmak ayrı bir şey. Onun için ama namaz kılması gerektiğine inana inana namaz kılmayanlar, namaza alıştırılmayanlardır. Onun için alışkanlık kesbetmek lazım. Tıpkı ezber gibidir. İlim ezber değildir ama ezbersiz de ilim olmuyor.
Bunun gibidir. Alışkanlık olmadan da namaz olmuyor. Alışkanlık kesbetmesi gereken de anne ve babadır, ebeveyndir. Alıştıracak. Onun için Efendimizin tavsiyeleri işte dokuz yaşından itibaren alıştır. Ve ondan sonra akıl baliğ oluncaya kadar sizin alıştırmak görevinizdir. Zorla çocuğa döve döve beş vakit namaz kıldırmaya kalkmayın. Aman bunu yapmayın. Namazı çocuk olağan dışı bir şey gibi görmesin. Yemek yemek gibi görsün. Su içmek gibi görsün. Onun için siz eğer ona sopayla namaz kıldırmaya, ki sopayla herhangi bir şey yaptırmak defterde yazmaz. Kalkarsanız, yani ceza sadece suçun karşılığıdır. Anlatabiliyor muyum? Suçun karşılığıdır. İbadete alıştırmak ceza ile olmaz. O cezadır. Teşvikle olur. Tahrikle olur. Onun için onu teşvik ve tahrik edin. Harekete geçirin. Fakat bu noktada hikmetli davranın. Hikmetli davranmak lazım. Nedir hikmetli davranmak? Dediğim gibi yemek yemek, su içmek gibi. Eğer siz haddinden fazla şiddet gösterirseniz, men caveze haddehu ingalebe dıddehu. Haddini aşan zıttına inkılap eder. O, ha demek ki namaz normal bir şey değil ki bu kadar aşırı üstüme geliyor der. Namaz normal bir şey. Anormal bir şeye dönüştürmemek lazım namazı. Namazın nasıl kılınacağından önce niçin kılınması gerektiği verilmeli, şuuru verilmeli. Ve akıl baliğ olduktan sonra da göz alanınız, müdahale alanınız içindeyken hatırlatmak vazifenizdir. Kulağından çekip de seccadenin başına getirmek vazifeniz değildir. Anlatabiliyor muyum? O ikrah olur, namaz olmaz. Adamın ensesine efendim on dörtlüyü dayayıp kıl lan efendim, yani bu namaz falan olmaz. Anlatabiliyor muyum? Efendim başını secdeden kaldırmasa ne olur? Dolayısıyla bu ikrah olur, zorlama olur. Dinde zorlama yoktur bu manada. Ne yaparsınız? Ona şuurunu verirsiniz, uyarırsınız. Uyuyorsa uyandırırsınız. Bir kere uyandırmanız sizin vecibenizdir. Evet. Yani çünkü uyuyana kalem işlemez. Uyanık olan ondan mesuldür. Uyandırmanız vecibenizdir. Uyandırırsınız. Ondan sonra uyursa uyandırıp uyandırmamak sizin nafilenizdir. İlle kaldırıp kıldırmak zorunda değilsiniz. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonrası ona verdiğiniz şuurla, onun şuuruyla, talebiyle orantılıdır. Öyle bir şey olsaydı Hazreti Nuh kendi evladına güç yetirirdi.
Bu misaller boşuna anlatılmadı. Ama kapıp koyuvermek anlamına da gelmiyor bu. Ehl içine bakımını üstlendiğiniz kimseler de girer. Sadece kan bağı yoluyla biyolojik olarak babası annesi olduğunuz kişiler değil, bakımını üstlendiğiniz kişiler, ikmal, iaşesini üstlendiğiniz kişiler de girer. Mesela ne yaparsınız? İş yerinizde insan çalıştırıyorsunuz, onlara namaz kılmak için belli bir süre tanırsınız ve namaz kılma yönünde teşvik edersiniz. Eserler hediye edersiniz, şu bu. Ama ondan ötesini yapmak size düşmez. Anlatabiliyor muyum? Yani bu manada daima ve daima hakkı ve hayrı tavsiye etmekle yükümlüyüz. وَتَوَاصَوْ بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْ بِالصَّبْرِ. Zaten akıl baliğ olduktan sonra yanımızda yaşıyorsa bunu yapacağız. Evi barkı ayrıldıktan sonra ise artık o müstakildir. Ona tavsiyenizi yaparsınız, nasihatınızı yaparsınız, Allah'ın emrini söylersiniz, nehyini söylersiniz. Uyup uyumamak ona kalmış bir şeydir. Nihayetinde talep işi, talep, talep edene nasip oluyor. Bu manada. Ama ne kadar bu konuda ne kadar emek verirseniz emeğinizin o kadar karşılığını alırsınız. Terbiye bir emek işidir. Bakıyorum, emek vermek istemeyenler iki şeye yöneliyorlar. Ya şiddete ya boş vermeye. Şiddete yönelenler, emek vermek istemeyenler, çünkü şiddete yöneldiğinizde emek vermiyorsunuz. Küstüğünüzde de emek vermiyorsunuz. Küsüyorsunuz, oluyor, bitiyor. Emek yok. Terbiye zor iş. Söyleyeceksin, bir daha söyleyeceksin. Söyleyeceksin, takip edeceksin. Söyleyeceksin, takip edeceksin. Bir daha söyleyeceksin. Söylerken sesini ayarlayacaksın, yüzünü ayarlayacaksın, incitmeyeceksin, kırmayacaksın, etkili olacaksın, altından alacaksın, üstünden alacaksın, yalvaracaksın. Yeter ki Rabbine güzel bir kul olsun. Bakın ne kadar çok şey, emek harcıyorsunuz, efor harcıyorsunuz. Küstünüz mü bitti. Küstüm. Tamam. Ne kadar ucuz, ne kadar kolay. Emek vermiyorsun sen. Efendim, kendi haline bıraktım. Emek vermiyorsun sen, kaçıyorsun sen. Efendim. Veya şiddete yöneldin, sopaya yöneldin. Kaçıyorsun sen. Emek vermiyorsun. Emek zor, sopa kolay. Veya kötü söylüyorsun. Yani söz şiddetine yöneliyorsun. Yani sözünle şiddet kullanıyorsun. O da kolay. O da kolay. Ağzına geleni söylersin, ağzını doldura doldura hakaret edersin. Kolay, emeksizdir o çünkü. Emek zor. Onun için emek verirseniz karşılığını mutlaka görürsünüz. Terbiye emektir. Eğitim emektir. Ben başka şey bilmiyorum. Eğitim emektir.